Ankara Üniversitesi yönetimi bu yıl 6.sı gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında Siyasal Bilgiler Fakültesi yöneticileriyle bir araya gelerek öneri ve taleplerini dinledi. Akademik ve idari birimlerimizin yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçları ve planlamalarının ele alındığı Ankara Üniversitesi 6. Atölye Çalışmaları günün ilk oturumunda Siyasal Bilgiler Fakültemizde devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda atölye çalışmalarının imkan ve ihtiyaçları aynı düzlemde konuştukları çok kıymetli bir platform ve yönetişim modeli olduğunu söyledi. Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi'nin çok özgün ünitelere, birimlere sahip bir üniversite olduğunun da altını çizen Ünüvar, Ankara Üniversitesi için kullandıkları devletin fikir mutfağı mottosuna dikkat çekerek bizde çok fazla akademik birikim var. Bu birikimi üniversite dışındaki unsurların icra kabiliyetiyle buluşturduğumuzda müthiş bir potansiyeli de harekete geçirdiğimizi düşünüyorum. Siyasal Bilgiler Fakültesi de bunu yapan akademik birimlerin başında geliyor ifadelerini kullandı.
Ankara Üniversitesi Türkiye'nin gerçekten en önemli üniversitelerinden birisi. Çok özgün de bir üniversite. Sosyal bilimler, fen, mühendislik ve sağlık bilimleri alanında çok özgün ünitelere, kurumlara, birimlere sahip bir üniversite. Onu farklı kılan başkentte olması, içinde diğer fakülteler, diğer üniversitelerde olmayan ziraat, veterinerlik, uygulamalı bilimler, ilahiyat, iletişim gibi bütün unsurları tek bir bünyede sahip başka bir üniversitenin olmaması.
Ünüvar açış konuşmasının ardından 2024-2025 akademik yılının değerlendirmesini yaptığı sunumunu gerçekleştirdi. Fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, ulusal ve uluslararası sıralamalarda elde edilen başarılar, akademik ve idari kadro dağılımı ve araştırma performansı hakkında bilgiler veren Ünüvar, 2025 yılında öne çıkan başlıklarla üniversitenin geleceğe dair hedeflerini de katılımcılarla paylaştı. Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Orhan Çelik de fakültenin yıl boyunca gerçekleştirdiği çalışmalarla ihtiyaçları hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Çelik sunumunda fakültenin 2026 hedeflerini de anlattı. Daha sonra çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, işletme, maliye, politika ve ekonomi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi ile uluslararası ilişkiler bölüm başkanları ve fakülte yönetim kurulu üyeleri birimlerin faaliyetleri ve ihtiyaçlarına ilişkin sunumlarını gerçekleştirdi. Ardından dekan yardımcıları, araştırma görevlisi temsilcisi, fakülte sekreteri ve öğrenci temsilcisi yönetimden beklentilerini dile getirdi. Yapılan sunumların ardından toplantıya kısa bir ara verilerek Spor Bilimleri Fakültesi araştırma görevlisi eşliğinde fiziksel aktivite gerçekleştirildi.
Rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanların belirlendiği anket gerçekleştirildi. Çevrim içi katılımın da olduğu oturum anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.